Sizin üniversitenizde lisans öğrencilerine gitti Kıvanç. Ne istiyorsunuz, ne bekliyorsunuz, ne yapıyorsunuz diye sordu. Onu izleyelim, ardından sohbete devam edelim.
Ben lise yıllarında robotiğe çok ilgiliydim aslında. Üniversitelerin o dönemdeki robot yarışmalarını hep takip ediyordum ve katılmaya çalışıyordum. Ve orada yapılan çalışmalar çok ilgimi çekmeye başlamıştı. Bu yüzden de elektronik üzerinde bir şeyler yapmam gerekiyor, elektroniği biraz daha öğrenmem gerekiyor diye düşündüm. Bu yüzden aslında elektronik haberleşme mühendisliğini seçtim. İT'ye girer girmez ilk senemde kendi yazılım şirketimi kurdum. Ve bir yandan elektronik tarafındaki bilgi birikimimi artırırken diğer tarafta yazılım üzerine çalışmalarımı biraz daha artırdım. Pek bir sınır kalmadı aslında artık. Ve sonuçta olması gereken de bu bence. Globalleşen bir dünyadayız ve buna uyum sağlamamız gerekiyor. Mutlaka İngilizceniz çok iyi olsun. Çünkü sadece Türkiye'deki kaynaklarla işleri başarmak çok mümkün olmayabiliyor. Dünyaya açık olmanız gerekiyor. Gelişmeleri takip edebiliyor olmanız gerekiyor.
Öncelikle bir hocam vardı. Bize derdi ki siz burada bir başaksınız, biz sizi işliyoruz. Ya ekmek olursunuz ya un olursunuz. Hepinizin farklı yetenekleriyle farklı ürünler, farklı yapılar ortaya çıkacak. Çok doğruydu. İlk birinci sınıftayken bunu belki anlamakta sıkıntı çektim. Ama şu an bütün arkadaşlarım gibi hepimizin ayrı ayrı yetenekleri, ayrı ayrı yapıları oluştu. Okulumun bana kattığı en güzel avantaj hepimizin hocalarımızın kapısını çaldığımızda çalışabilecek bir alanı olması, çalışabilecek bir konusu, bir laboratuvarı olması. Bölümümdeki arkadaşlarımın hemen hemen hepsi bir hocamızla beraber proje yaptı bitirme tezi dışında. TÜBİTAK'a çeşitli ya da sektöre çeşitli alanlarda projeler yaptık. Bu bana kendimi tanıma fırsatı kazandırdı. İlgimle, yetkilerimle, yeteneklerimle. Bu sayede de gelecekte yine mikrobiyoloji ve sebze meyve konusunda çalışmak istediğime karar verdim. Öyle gıdalar üretmek istiyorum ki, öyle meyveler, öyle etler, öyle sütler üretmek istiyorum ki evet hastalıklara iyi gelmeli ve herkesin tüketebileceği, herkesin erişebileceği ve insan sağlığına yararlı olacak gıdalar üretmek istiyorum. Mezun olduktan sonra da zaten böyle alanlarda çalışmak en büyük isteklerimden biri.